İyi akşamlar arkadaşlar, iyi hafta sonları. Bu videoda Zorlu Enerji teknik analizini paylaşacağım. Temel olarak çok cazip bir hisse değil ama teknik olarak güzel bir yere gelmiş gibi gözüküyor. Bakın 2023 sonlarında gördüğü 26 sent DS'den sonra düşüş trendine girmiş. Düşüş kanal direnci burada ve 200 günlük EMA'sı da burada. Hemen arkadaşlar bir göstergelerine bakalım. Bakın RSI'larda güzel sinyal var. Gördüğünüz gibi RSI kendi düşenini yukarı doğru kırmış. RSI direnç kırması takiben fiyatta yukarı doğru bir hareket beklentisi oluşturuyor. Üstelik olumlu konumda 28 günlüğün üzerinde ve 50 seviyesinin de üstüne çıkmış durumda arkadaşlar. MACD'ye bakalım. Trigger'in üzerinde sıfır aşağıdan çok yaklaşmış, yükseliyor ve Stochastic Slow aşırı alım bölgesinin hemen altında trigger'in üzerinde yönü yukarı yükseliyor arkadaşlar. Momentumlara bir bakalım. Bakın izlediğimiz biliyorsunuz 4 momentum var. 4 momentumdan 2 tanesi referans hattının üzerinde, ikisi de o referans hattına doğru yaklaşıyor. Düşüş trendinde esasında hala. Bu nedenle bir de Ichimoku'ya bakalım arkadaşlar. Bakın bulut kırmızı. Gördüğünüz gibi Tenkan-sen Kijun-sen'i aşağıdan yukarıya doğru kesmiş. Fiyat ikisinin de üzerinde. Chikou Span fiyatın üstüne çıkmış. Dolayısıyla burada bir trend değişikliği sinyalleri geliyor net bir şekilde. Son olarak DMI'ye bakınca arkadaşlar, bakın 2025 başlarından itibaren içinde bulunduğu düşüş trendi burası ve bu düşüş trendinin artık sonlanmak üzere olduğunu bize söylüyor. Bakın ADX triggerini kesmiş, 20'nin altına inmiş ve DI artı DI eksi birbirine çok yakın seviyedeler. Bakın arkadaşlar şu bölgeyi başarısız dip olarak değerlendirebiliriz. Niye? Buraya kadar olan bakın dipler sürekli daha aşağıda, tepeler de sürekli daha aşağıda gördüğünüz gibi bu düşüş trendi. Şurada bir başarısız dibi var.
Ve düşenin de gördüğünüz gibi arkadaşlar üstüne çıkmış. Şurada gördüğünüz 7.4 DS düşüşte oluşan son tepeler. Bu seviyenin üzerinde günlük kapanışlar gelmeye başlarsa artık burada yukarı doğru bir hareketin başlaması beklenir ve 200 günlük emasına doğru bir yükseliş görebiliriz arkadaşlar. Pozisyon açmak için ya 7.4 DS'deki düşüşte oluşan son tepe seviyesinin üstünde günlük kapanışları bekleyin ya da gevşeyip yeniden 6.5 sent DS seviyesindeki bir önceki dibi tekrar görmesini bekleyin derim. Pozisyonum yok. Bilançosuna bakınca bakın arkadaşlar hem 12 aylıkta hem de 3 aylıkta ciddi zararlar açıklamış olan bir şirket. Dolayısıyla temel dışında pür saf teknik açıdan burada bir artık düşüşün sonuna gelme, bir yukarı doğru hareketlenme emareleri gördüğüm için paylaşayım istedim. Pozisyonum yoktur. Pozisyon açmayı düşünen arkadaşlar mutlaka bir stop loss belirlesinler arkadaşlar. Bir de 9 sente yaklaşırken burada kar almayı düşünebilirler. Tabii ki 200 günlük EMA'ya yaklaşırken satış düşünülmelidir. Bol kazançlar dilerim. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.